Hey selam, ben Fedora şapkalı pengueniniz ve bu da level sekiz yüz seksen.
Bir dakika, ben bu level'ı level yüz seksen sekiz olarak hatırlıyordum.
Yalnız değilsin çünkü ben de öyle hatırlıyordum. Ta ki Wikidot saçma sapan sebeplerden ötürü bu level'ın adını bir anda değiştirene kadar. Neyse, zaten bunun hakkında konuşacağız. Önce level'dan bahsedelim. Bu arada videoya geçmeden önce eğer isterseniz sağ üstteki karttan diğer Backrooms videolarıma ulaşabilir ve sonraki videolarımı kaçırmamak için beni takip edebilirsiniz. Yavaş yavaş beş yüz aboneye doğru ilerliyoruz ve sizin bana verdiğiniz her destek benim daha iyi videolar yapmamı sağlıyor. Öyleyse hadi çerezinizi tazeleyin ve beni dinleyin. Çünkü bugün size bir pencere avlusuna götüreceğim. Level sekiz yüz seksen bir. Hayatta kalma zorluğu beş. Yoğun çevresel risk. Ölüm sonu, varlık istilası. Level sekiz yüz seksen bir, Backrooms'un sekiz yüz seksen ikinci level'ıdır. Aynı zamanda pencere avlusu olarak da bilinir. Buradan uzak durun. Level sekiz yüz seksen bir yaklaşık elli metre ortalama çapı ve yaklaşık otuz üç metre yüksekliğe sahip düzensiz şekilli bir iç salondan oluşur. Her tarafında bulunan belirsiz kalınlıktaki beton duvarlar ve her biri beyaz renge boyanmış mükemmel aralıklı pencerelere sahiptir. Level tamamen stabil bir iklime sahiptir. Hava sıcaklığı on üç virgül sekiz derece Celsius ve nem oranı yüzde kırk beş virgül iki ile kesin olarak korunmaktadır. Level sekiz yüz seksen birin havası insan cildi üzerinde kuru bir kaşıntı ve her zaman istisnasız bir soğukluk dayatır. Çoğu zaman da avlu diğer varlıklardan yoksundur ve level tamamen sessizdir. Level sekiz yüz seksen bir ilk olarak iki Mayıs iki bin dokuz tarihinde anonim bir kullanıcı tarafından genel kamu veri tabanında bahsedilmiştir. bir Ocak iki bin on yedide M A G level'ı belgelemek için Oval Eyes ekibini gönderdi ama onlar asla geri dönmedi. Bu noktada bu ekibe dair çeşitli ses kayıtlarını aktaran metinler Wikidot'ta açık bir şekilde verilmiş. Uzun bir şekilde metinleri seslendirmeyeceğim. Kısaca metinleri size özetlemem gerekirse olay örgüsü şu şekilde. Teğmen Frederick Fassbender liderliğindeki ekip bu level'a ulaşmayı başarır. Mekanda duvarlarda çok sayıda Windows varlığı gözlemlenir. Merkezde bir saat ve ahşap bir zemin parçası, köşede ise bir masa vardır. Ekip üyelerinden bazıları bu yerin başka bir level'a benzediğini fark eder. Ama diğer ekip üyeleri bunu reddeder ya da önemsemezler. Ekip M A G adına keşfe başlar ve içeri girerler.
Ki bu ekibin en büyük hatasıdır. Ekip içeriye girdikten sonra giriş noktası ortadan kaybolur ve normal bir pencereye dönüşür. Ekip level'ın içerisinde mahsur kalır. Ekip üyelerinden birisi zamanı takip edebilmek için saati yanına alır ve ekip mekanda uzun süre kalacaklarını fark ederek uyumaya çalışırlar. Bekleyişlerin üzerinden geçen dört saatin ardından ekip uyanır ve gramofonun yüksek sesle müzik çaldığını duyarlar. Bu sırada ekip üyelerinden birisi kayıptır. Masa köşeden odanın ortasına taşınmıştır. Pencereler yer değiştirmiş ve sayıları artmıştır. Ekip bu noktada paniklemeye başlar ve kayıt bu noktada kesilir. Eh yani bilmediğiniz level'lara girmemek için bir sebep daha. Level sekiz yüz seksen birin düzeni ana salon ve koridorlardan oluşur. Önce ana salondan bahsedeyim. Avlunun birinci özelliği ana salondur. Tipik anlatımlar herhangi bir anda duvarlarında yaklaşık yüz ila iki yüz eşit aralıklı pencerenin bulunduğunu, çoğunun iç kısımlarını perdelerin kapladığını öne sürer. Sonuç olarak bu alan Windows varlığı istilasının en bilinen örneğini oluşturur. Hayatta kalanların anlatımları avludaki sıradan pencerelerin dörtte birinden neredeyse tamamına kadarının kötü niyetli canlı benzerleriyle değiştirildiğini bildirmektedir. Evet, neyse ki bu level'dan hayatta kalmayı başaran gezginler var. Yine de siz level'dan level'a zıplamadan önce iki kere düşünün. Çünkü bundan daha tehlikeli level'lar da var. Salonun merkezinde ortadaki dairesel bir çatı katı döşeme parçasına yol açan dik inekle asfalt bir çatı katı vardır. Kereste çemberinin içi boştur. Ancak altında yatan şey henüz tespit edilememiştir. Ahşap tahtaları açma girişimlerinin hepsi başarısız olmuştur. Yolların arasında bulunan yeşillik örnekleri avluya gelen ziyaretçiler tarafından toplanmıştır ve M A G'ye bağışlanmıştır. M A G'nin deneyleri genellikle bu şekilde gönüllü gezginler sayesinde oluşuyor. Bence S C P Vakfı da bundan bir ders almalı. Yapılan analizler daha önce yapay çim olduğu varsayılan maddenin aslında canlı ve organik bir yosun olduğunu göstermiştir. Çalışmaların ardından örnekler Amor Incrementum'a bağışlandı. Tarikat aşırı minnettarlık ve karşılıklı hediyelerle yanıt verdi. Özellikle diplomatik heyetlerin lideri şu açıklamayı yaptı.
Teşekkür ederiz. Bağışınız kefaret ilahileri satın almıştır. Annenin saçları kötülerin mezarını korur.
Ione Alge Aspodel, Incrementum rahibesi. Bu az önce duyduğunuz topluluk Backrooms'ta bulunan ve bitkilerde ciddi ölçüde ilgilenmekte olan bir tarikat topluluğudur. Yani şahsen Backrooms'taki ezoterik konseptleri seviyorum.
Bunun dışında ana salonun sürekli bir mekansal akış halinde olduğu düşünülmektedir. Belgelenen her karşılaşma farklı bir başlangıç düzeni tanımlamış, yapılar gözlemlenmediğinde yer değiştirmeye devam etmiştir. Pencerelerin yanı sıra salonun bazı yinelemelerinde cam korkuluklar, sütunlar ve duvarlar arasında yükseltilmiş bağlantı geçitleri de yer almıştır. Ek olarak bir dizi ev eşyası da ortaya çıkabilir. Bunlar şunlardır: bir masa, bir gramofon, eski fotoğraflar, kitaplar, vazolar ve ev süsleri, bir çalar saat. Bu nesnelerin birçoğunun anormal beyin yıkayıcı ajanlar olduğundan şüphelenilmektedir. Uzun süreli temas, standart dışı psikolojik ve zihinsel etkilere neden olabilir. Bu da size veya çevrenizdeki kişilere zarar verebilir. Kendinizi level sekiz yüz seksen birde kapana kısılmış bulursanız kesinlikle şunlardan kaçının. İlk giriş noktanız dışındaki hiçbir pencereye yaklaşmayın. Bunlar çıkış değildir. Ana salondaki cam korkuluklara dokunmayın. Ana salonun ortasındaki ahşap daireye dokunmayın veya içine basmayın. Bu bir çıkış değildir. Ahşap masaya yaklaşmayın veya dokunmayın. Hiçbir koşulda masadaki saate, gramofona veya diğer nesnelere dokunmayın. Ek olarak siz veya çevrenizdeki herhangi biri herhangi bir tür müzik duymaya başlarsa mümkün olan her yolda derhal ana salondan ayrılın. Eğer çıkmanız mümkün değilse kendinizi tüm görsel, işitsel ve dokunsal uyaranlardan izole etmeye çalışın. Kendinizi bir battaniye veya başka opak bir örtü altında gizleyin ve fiziksel olarak mümkün olduğunca hareketsiz kalın. Gözlerinize ve kulaklarınıza sıkı bir bez bağlayın. Kollarınızı boynunuzun arkasına kilitleyin ve başınızı dizlerinizin arasında sıkıca yerleştirerek altı ila sekiz saat boyunca oturun. Herhangi bir ses duyarsanız o sese cevap vermeyin. Çünkü o ses asla gerçek değildir. Evet, ana salon bu şekilde. Sırada ise koridorlar var. Hadi şimdi ondan bahsedeyim. Koyu kahverengi kapılar zaman zaman ana salonun duvarlarında belirebilir ve avlunun çevresini saran bir dizi klinik koridora açılır. Beyaz, sert ışıklı koridorlar birkaç kat boyunca uzanır. Merdiven boşluklarıyla birleşir ve eğer varsa ana salonun üzerinden yürüme yollarına çıkabilir. Ana salonda olduğu gibi koridorlarda mekansal istikrarsızlık sergilerler. Kapı girişleri ve boşlukları kendiliğinden belirip kaybolabilir ve yer değiştirebilirler. Koridorlarda gezinirken dikkatli olun. Çünkü orada istenmeyen misafirler olabilir. Koridorlarda gezinirken Faceling'lerin, Skin Stealer'ların ve diğer kötü niyetli insansı yaşam formlarının görüldüğü rapor edilmiştir. En önemlisi de Windows varlıklarıyla güçlü bir benzerlik taşıyan gölgeli silüetlerin koridor köşelerinin arkasında veya çevresel görüşte ortaya çıktığı iddia edilmektedir. Eğer karşılaşılırsa ne pahasına olursa olsun onlardan uzak durun ve onların gerçek olmadığını söyleyin. Onları takip etmeye çalışmayın. Doğrudan onlara bakmayın.
Yani bu kısmı nasıl uzun tutabilirim bilmiyorum ama Level sekiz yüz seksen birde hiç ama hiçbir topluluk yoktur. Zaten yapısı gereği burada bir topluluk kurmak pek de mantıklı bir fikir değil gibi. Bu yüzden ötürü Wikidota'da da belirtildiği üzere asla burada bir topluluk kurmaya çalışmayın. Level sekiz yüz seksen bire çeşitli pencerelerden ulaşabilirsiniz. Bu pencereler genelde Backrooms'un iç mekanlarında bulunur. İçeri girildikten genellikle iki üç dakika sonra bu pencereler kaybolurlar. Siz siz olun bu pencerelere girmeyin. Level sekiz yüz seksen birden uzak durun. Bu level'ın farklı level'lara dair çıkışlar içerdiği iddiaları tamamen yalandır. Bunun haricinde yalnızca boş pencerelerin level bir nokta beşe çıktığına inanılmaktadır. Merak etmeyin, zamanı geldiğinde o level hakkında da bir video yapacağım. Oval Eyes ekibine ait ek kayıtlar iki bin yirmi ikide avluya tesadüfen rastlayan ve kaçmayı başaran bir gezgin tarafından kurtarıldı. Level bire döndüğünde bunları M A G yetkililerine teslim etti. Ek kayıtları uzun bir şekilde okumayacağım. Ama hani şu kaybolan ve geri dönemeyen bir M A G ekibi vardı ya, işte bu kayıtlar bu ekibin tamamının ölümünü anlatıyor. Metinde verilen mesajlara bakacak olursak bu level'da öyle ya da böyle Partygoer'ların bir etkisi var gibi görünüyor. En azından olmasa bile level'ın sayfasında çeşitli mesajlar gizlemeyi başarmışlar. Tabii bunun üzerine yapılması gereken teorileri yorumlarda siz yaparsınız. Burada benim anlatmam gereken başka bir konu var. Onun ne olduğunu zaten biliyorsunuz. Ama psikolojik değerlendirme kısmına geçmeden önce bahsetmem gerektiğini düşündüğüm bir konu daha var. Bu level'ın adı neden level yüz seksen sekiz iken bir anda level sekiz yüz seksen bir oldu? Buna cevap vermem gerekirse Wikidot'un keyfinin kahyası istediği için böyle oldu. Hayır yani bazen şu Wikidot'u hiç anlamıyorum. Yahu işiniz gücünüz mü yok? Neden en ikonik level'ları saçma sapan sebeplerden dolayı silip ta yıllar sonra geri ekliyorsunuz? Zaten bunlar Backrooms'u Backrooms yapan şeyler. Evet, güncelleme yapma zamanı. Şimdi alalım şunu. Heh, çok güzel oldu. Bakın dostlar, değişim kötü bir şey değildir. Bir hikayenin güncellenmesi gerekiyorsa güncellersin, biter. Ama eğer bir hikayeyi güncelliyorsan ve o hikaye seni sen yapan bir hikaye ise hem o hikayeye duyduğun saygıdan, hem kendine duyduğun saygıdan, hem de okura duyduğun saygıdan ötürü hassas ve ince davranman gerekir. Öyle bir video yapmayı istemem ama herhalde en sonunda Backrooms'un batış hikayesi diye bir video yapmak zorunda kalacağım. Tamam, şaka yapıyorum. Psikolojik değerlendirme kısmına gelecek olursak ise daha konuşacak bir şeylerimiz var.
Ah, zihninin sonsuz koridorlarında dolaşan sevgili gezgin. Hiç panik atak dediğimiz o boğucu odada kapana kısılmış hissettin mi kendini? Level sekiz yüz seksen bir bize gerçeklerini Backrooms'un sadece bir kurgusu olarak değil, ruhun en izole işkencesinin bir aynası olarak anlatır. Şimdi şunu hayal et. Geniş, düzensiz bir salon. Kendi hızla akan düşüncelerinin boyun eğmez engelleri gibi yukarı doğru uzanan bembeyaz beton duvarlarla çevrili, havanın ciddi ölçüde soğutulmuş olduğu, kemiklerine kadar işleyen kuru buz gibi bir kaşıntı hissi. Dünya aniden atan kalbinin boyutuna küçüldüğünde seni saran soğuk ter ve titreyen huzursuzluğu yansıtıyor. Burada tamamen yalnızsın, derinden yalnızsın. Bir mezar kadar sessiz bir alanda, sessiz çığlıklarına hiçbir yankının cevap vermeye cesaret edemediği bir yerde. Burada bir toplum yok, insanlar yok. Yardım çağrını duyacak kimse yok. Sadece sen varsın. Bu beyaz boşlukta izole edilmiş bir şekilde dış dünyanın içeri baktığı ama asla gerçekten görmediği bir yerde. Gülümsemendeki iyi hisleri görebiliyorlar. Ama içindeki fırtınayı, her şeyi o kör edici yorgunluğunun etkisiyle beyaza boyanan görünmez acıyı göremiyorlar. Beyaza boyanan görünmez acıyı kavrayamıyorlar. Kapılar her şeyden çok nazik olmayan bir keyiflilikle açılıp kapanıyor. Uyarı vermeden üzerine çöken ani korku gibi varoluşa çarpıyor. Bir an sakinlik, sonra göğsün sıkışıyor, nefesin kısalıyor ve dakikalar içerisinde kaybolmadan önce bir çıkış yolu arıyorsun. Eğer çok uzun süre oyalanırsan ölüm bekliyor seni ve bu kesinlikle merhametli türden değil. Yavaş bir çürüme, hatta bunun da ötesinde koridorlarda gezinen varlıklara karşı bir teslimiyet. Panik sırasında dışarı bir adım atmak, yargıyla, alayla, kararlılığını parçalayan sosyal kaygının keskin pençeleriyle yüzleşmektir. Saklanmak daha güvenliyken neden dünyayı riske atarsın ki? Ama eğer çok uzun süre boyunca saklanırsan izolasyon yener seni. Ve bu noktada pencereler izler seni. Sana geri bakan o sonsuz, eşit aralıklı gözler. Çoğunun perdeleri sıkıca çekilmiştir ama diğerleri, diğerleri canlı. Gözlerini kırpmadan izleyen varlıklarla dolu. Tıpkı imrendiğin veya sana imrenenlerin bakışları gibi. Dışarıdaki insanları temsil ediyorlar. Sanki başarılı, sakin, hayatlarında bir titreme olmadan ilerleyenler. Kaosuna yalnızca küçümsemeyle bakıyorlar. Onların incelemesini, sessiz sorularını hissediyorsun. Neden kendine gelemiyorsun? Ama onlara yaklaşırsan kötü niyetli olurlar. Seni kendi boşluklarına çekerler. En karanlık anında başkalarından onay aramanın sadece yarayı derinleştirdiğini hatırlatırlar.
Boş olanlar level bir nokta beşe, o istikrarsızlığın parçalanmış, alt alemine kaçış fısıltılarıyla baştan çıkarır. Rahatlama vaat eden ama sadece çözülmemiş acının bir arafına yol açan materyaller yarım önlemleri sembolize eder. Ne özgür ne de tamamen kapana kısılmış, sadece sonsuza dek sürüklenen önlemler. Yine de bu umutsuzlukta bir ışık parıltısı var. Soğuk ve beyaz duvarlara kazınmış bir dersten bahsediyorum gezgin. Bir panik atak, level sekiz yüz seksen bir gibi. Sonun değildir aslında. Çünkü bu bir sinyaldir. Yorgun ruhundan gelen bir çığlıktır. Aklın ve bedenin kendine şefkat etmen için yalvarır sana. Bunu hissettiğin için zayıf değilsin. Öyle ya da böyle, nihayetinde sen bir insansın. Buradan kaçan gezginleri hatırla. Bizi uyarmak için günlüklerini geri çevirenleri. Hayatta kalmak mümkün ama sadece harekete geçersen mümkün. Soğukta oyalanmayı reddedersen mümkün. Kendi varlığına inanırsan mümkün. Sevgili gezgin, eğer o izolasyonu, o soğuk pençeyi daha önce hissettiysen, evrenin engin arka odalarında yalnız olmadığını lütfen bil. Gözlerini kapat ve seni izleyen pencerelere değil, içindeki sessiz güce odaklan. Ağlaman gerekiyorsa ağla. Gözyaşları zayıflık değildir ve nihayetinde ortaya çık. Senin için asıl kıymetli olan kendinin ötesindeki ışığa ulaş. Çünkü ancak onunla yüzleşerek yolunu geri kazanırsın. Evet, tekrardan güzel bir videonun daha sonuna geldik. Her ne kadar yorgun olsam da bu videoları yapmak bir nebze beni rahatlatıyor. Umarım siz de bu videoyu beğenmişsinizdir. Ve eğer beğendiyseniz bunu videoyu beğenerek gösterebilirsiniz. İsterseniz de ekrandaki videolardan birisine göz atabilirsiniz. Görüşmek üzere.